Silah, silah, silah! Abi Can, adam yolla bir şey yap, bulsunlar Can'ı.
Aradım bile.
Bir iyilik yapacağım bana.
Yok, beklemeyeceğim burada.
Bekleyeceksin. Cengiz'i görürsen sık. Vur, kır, sık. Ne yaparsan yap, yakala abi Cengiz'i. Ama sakın, sakın öldürme. Ben öldüreceğim onu. Cengiz'in ölümü benim elimden olacak. Anlaşıldı mı?
Anladım da Cengiz buraya niye gelsin?
Başladığı işi bitirmeye. Eyşan'ı öldürmeye.
İyi bir baba olacağım. İyi örnek olacağım ona. Kumarı da bırakacağım. Bir, bir yer var aklımda. Seni de götürecektim oraya. Can'a orada bakacağım. Çok iyi bakacağım.
Ya.
Can'a kötü bir şey olmayacak Eyşan, söz. Nasıl? Nasıl? Nasıl yaptım ya ben bunu? Nasıl? Ben... Ben seni seviyorum ya. Ben seni seviyorum. Nasıl kıydım sana? Nasıl öldürdüm Eyşan? Allah'ım ben ne yaptım ya? Ne yaptım ben?
Eyşan! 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 Eyşan!
Eyşan. Eyşan. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Gitme.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere bırak. Eyşan. Eyşan. Buradayım. Buradayım.
Biliyorum ben.
Hayır. Hayır. Doktor.
Ölmek istemiyorum. Senin yanında kalmak istiyorum.
Ölmeyeceksin. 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 Doktor! Eyşan. Eyşan. Doktor. Çek! Çek! Kapa kapıyı. Sen gel buraya, bir şey yap. Bir şey yap çabuk. Çabuk bir şey yap.
Yapacak bir şey yok. Kan vereceğim sadece.
Bir şey yap çabuk.
Hastayı ameliyata alırsak masada kalır. Artık dönüşü olmaz hastanın.
O ölürse sen de ölürsün doktor. Yaşamak istiyorsan kurtar onu. Çabuk.